Merhaba arkadaşlar. Bir dakika. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nalia. Hava kararmak üzere ama böyle bir video çekmeye karar verdim. Son anda arkadaşlar. Bunlar ne? Bunlar benim düğün hediyeleri arkadaşlar. Ve gerçekten merak ettim içinde neler var. Nalia, neden sadece bugün bu hediyeleri açmaya karar verdin? Arkadaşlar durumu anlatayım. Mozambik'te genelde düğünleri üç gün sürüyor. Birinci gün geleneksel düğün, ikinci gün resmi nikah oluyor ve üçüncü günü gelin damadın evine götürme töreni oluyor. Fakat hani ben ve eski eşimle o zaman da üç gün düğün yapmak istemedik. Sadece küçücük bir düğün yapalım, nikah yapalım dedik. Ve annemler o zaman da ısrar etti, yok gelin götürme töreni yapmamız gerekiyor. Hani biz evet anne yapacağız yapacağız. Ailem dedi ki o zaman o zaman hani geleneğimize göre hediyeleri o zaman götüreceğiz demişler. Günler geçti, yıllar geçti. Evlendik, boşandık ve tabii ki daha resmi olarak boşanma gerçekleşmedi. Ama ayrıldık, evlilik bitti yani arkadaşlar ve gördüğünüz hediyeler burada kaldı arkadaşlar. Hayat işte yani olabilir ama bu hediyeleri artık açmam lazım. Burada yıllarca kaldılar ve birlikte açalım dedim. Ben daha açmadım. Bunu biraz açıldı. Belki evdekiler, bilmiyorum yani kim açmış olabilir ama ben hiç fikrim yok e, burada neler var diye. O zaman açalım. Mozambik'te genelde e, düğün hediyeleri olarak hani insanlar gidip alıyor e, ve bir şeyler alıyor, teslim ediyor. O yüzden hep birlikte açalım. Bakalım burada ne var. Oo, arkadaşlar bakar mısınız? Hı hı. Arka... Ah, yanlış açtım. Aşağı geldin mi? Ah, arkadaşlar bakar mısınız? Burada böyle şeyler var.
Anne, anne.
Aşağı bu ne acaba? Bir bak. O ne? Dikkat et, kirilir.
Merhaba.
Arkadaşlar Fifi tele çekiyor. O que que achas que é isto Fifi?
Mãe, mamãe.
Acho que é um prato de sobremesa.
Bilemedim.
Anne, anne.
<laughs> Efendim.
Galaya.
Böyle altı tane. Böyle bir düğün hediyesi arkadaşlar.
Anne.
Fikriniz lazım. Acaba bu ne? Çünkü benim hiç fikrim yok. Arkada koydum. Sıra bu. Bundan. Hadi bakalım. Oo.
Arkadaşlar ikinci hediye açıyorum. Şuradan koyayım. Wow. Burada bakar mısınız? Böyle. Bununla böyle hediye geldi arkadaşlar. Tam altı tane takimli. Arkadaşlar Mozambik klasik genelde düğün hediyesi olarak mutlaka bardak mı? Yok. Bardak mı bunlar? Yani evet bardak. Mutlaka bardak gelir yani hediye olarak. Ben biliyorum Türkiye'de genelde e, düğünlerde şey yapıyorlar. E, para takıyorlar ya da altın takıyorlar. Mozambik'te para hediyesi edilir mi? Yani evet ama çok yaygın değil. Genelde insanlar gidip kendi, bakar mısınız, tozlanmış bile o kadar e, yıllar boyunca kaldı. Üçüncü hediyemize gelelim. Bunu da açıyoruz. <laughs> Bunu bakalım. Hmm. Şimdi böyle. Ha, evet bu arkadaşlar sanırım tatlı için, tatlı koymak için arkadaşlar. Hani tatlı yapacağımız zaman. <laughs> Bakar mısınız? Çok da güzel şeyler. Umarım belli oluyor. Hava kararmak üzere. Ama yine de dedim ki çekeyim. Bugün pazar günü çekeceğim ve hemen paylaşacağım Allah izniyle. Ama böyle. Ama çok güzel arkadaşlar ve şu anda gerçekten ee, açıyorum. <laughs> Sizlere göstermek istedim. Então, Fifi, qual é a sobremesa que achas que nós devemos colocar aqui? O que deveríamos colocar?
Sobremesa de frutas.
Não percebi?
Sobremesa de frutas.
Frutas, né?
Yes.
Ah, ok. Umas frutas. Ok. Şimdi böyle kapatıyorum arkadaşlar. Gelelim başka hediyeye. Şimdi buna sıra buna geldi. Gördüğünüz kadarıyla, yani gördüğünüz kadar insanlar burada genelde hediye olarak ee, yemek eşyası olarak verilir arkadaşlar. Şöyle açıyorum. Hoppa. Hmm.
Hoje ficar de
Diyoruz. Bu ne acaba? Hiç fikrim yok.
Oo. Arkadaşlar bakar mısınız? Toz içinde böyle bir e, şey. Şöyle göstereyim size. Bakar mısınız? Ama artık o kadar bir sürü yıl geçti. Bakar mısınız? Böyle bir hediye. Isso aqui serve para colocar o que é Fifita? Na tua opinião?
Hum, salgados.
Salgados, né?
Sim.
Ok. Şimdi gelelim. Oo. Açıyorum.
Outros pratos.
Evet. Bu da tatlı koymak için gördüğünüz gibi tatlı yapacağımız zaman, yani o zaman da <laughs> yapsaydık. Burada koyardık. Bakar mısınız böyle? Gördüğünüz gibi casamentos são esses, né? Loiça e tal, né?
Sim.
Genelde düğünlerde dediğim gibi. Ay burada da şey var. Bakar mısınız? Ah. Bir mektup var. Açıyorum. Bu hediye kayınvalidem yazdı. Ne yazıyor? Okuyayım. Türkçesi yazacağım orada. Meus filhotes, votos de felicidades e muito amor e cumplicidade no vosso lar. Manuela. Manuela benim kayınvalidem. Ee, böyle bir e, mektup yazdı bize. Şimdi bakalım içinde neler var arkadaşlar. Oo. Açıyorum. <laughs> Hoppa. Wow. O zaman açıyorum. Evet. Şöyle yapayım. Hep birlikte bakalım İçinde neler var diye. Ve tencere var. <laughs> Yani tencere yok, pencere. Evet, tencere. Tencere takımı var. Burada gördüğünüz gibi. Wow, bakar mısınız? Şöyle.
Burada bir tencere takimi. Sizlere bir tanesini göstereyim. Hoppa. Wow. Bakar mısınız arkadaşlar? Takimi nasıl? Böyle.
Kokuza.
Nasıl Ayşe? Çok güzel. Evet. Ondan sonra toplamamız lazım. Uçtu her şey. Wow. Arkadaşlar böyle bir takime bakar mısınız?
Wow! Kokuza.
Wow. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş. Yani tam tam beş tane var.
On
Çok güzel bir takım. Gördüğünüz gibi.
Anne.
Bakar mısınız? Bunu da şöyle. Çok güzel.
Wow!
Mozambik'te genelde ev hanımları yemek yapmak için bu tarz pencere kullanıyor arkadaşlar.
Wow!
Gördüğünüz gibi. Yemek pişirecekleri zaman genelde bu tarz e, tencere kullanılıyor. Bakar mısınız?
Alacağım.
Böyle bir takım. Şöyle bakar mısınız? Şöyle. Şöyle. Bakar mısınız? İşte bu. Pencere takimi. <laughs> En büyüğü, en küçüğü. Bu en büyük. Ondan sonra bu geliyor. Ondan sonra bu. Böyle.
Kita tudo passar.
Bakar mısın?
Naya.
Hoppa. Bir de arkadaşlar bu hediyeleri hepsini büyük ihtimalle, çünkü isimleri herkes yazmadı. Ama mesela ben bir hediye ver, verecek olsam en azından bir isim yazardım. Belli olması için arkadaşlar. Yani ama büyük ihtimal bu baba tarafı arkadaşlar verdi. Çünkü baba tarafı derken damat tarafı. Çünkü gelin tarafı hediye ne zaman götürür? İşte gelin götürme töreni. O zaman gelin tarafı hediyelerle gidiyor. Şimdi bunları açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar beş yıl. Yani beş yıl kusur. Fifita, nasıl açalım bunu? Ha, buraya koy.
Mm. It open.
Hı?
It open.
Get it on.
It's üstüne.
Hmm. Buradan mı açılır? Hadi bakalım. Açmaya çalışayım. Bu ne acaba? Hmm. Arkadaşlar. Hoppa.
Naya.
Uh.
Zaten resimde görüyorsunuzdur. Resimde belli olur ne olduğunu. <laughs> Şimdi bunu göstereyim. Böyle bir hediye. Açıyorum. Bakar mısınız? Wow. Burada bir kapak var. Zoom. Hediye açıyorum. Ondan sonra ça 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 ça. <laughs> Güzel mi?
Wow!
<laughs> Bakar mısınız?
No.
Şöyle. Böyle bir hediye. Gördüğünüz gibi böyle hemen kameranın tam şeysinde. Ve burada herhalde mum yakmak için burada herhalde burada bir mum yakıp yemekleri sıcak tutması için ee, bir şey. Ama gayet güzel ve
Go, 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 go.
bir hediye arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim son kutumuza. <laughs>
Hey.
Ha, isimleri burada yazıyor. Familia Seyfana i Guamba. Yine de kayınvalidemin tarafından gelen bir hediye. Bir de biliyor musunuz arkadaşlar? Aynı gibi. Bir de biliyor musunuz arkadaşlar, hediyeler mesela bir aile bir, bir düğün olduğu zaman mesela bir aile, mesela evimde kim var? Ben varım, Fifi varım, annem, babam. Ee, bir araya gelip para toplayıp hediye alıyoruz. Öyle oluyor. Hani bireysel olarak almıyoruz. Ben gidip almıyorum, anne gidip almıyor. Para toplayıp ve tek bir hediye alıyoruz. Hani işte bu yine de kayınvalidemin tarafı. Hani kimler? İşte kayın, kayınvalidemin babası, eski kayınvalidem tabii ki. Ama bizde hani eski kayınvalide diye bir kavramı yok aslında. Ee, yani çünkü tabii ki bir evlilik bitmiş olabilir ama hani o hala anne, ona onunla konuşurken ki neredeyse her gün görüşüyoruz. Ee, neredeyse anne diyorum yani. Mesela eski kayınvalide demiyorum. Türkiye'de durumlar nasıl bilmiyorum ama o her zaman bizde hani bizim kültürümüze göre anne yani olarak kalıyor. Özellikle çok iyi anlaştığımız için hani sürekli görüşüyoruz. Şimdi bunu da açalım arkadaşlar. Buradan şöyle açıyorum. Bu çok büyük. Oh. <laughs> Kocaman. Çok büyük. Şöyle.
<laughs>
Wow.
Bakar mısınız? Açıyoruz. Ayşe bak.
Hı?
Bak.
Hı?
Evet. Bak bunu.
Anne.
Evet. Wow, bu da çok güzel.
Çok güzel anne. Tamam.
Arkadaşlar bakar mısınız? Böyle bir hediye. Böyle. Böyle alt arka kesiminde yine de sanırım bir mum. Sıcak tutmak için sanırım. Sıcak tutmak için. Ay çok güzel, çok zarif şeyler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve sonuna geldik arkadaşlar. Sanırım her şeyi açtık. Ay, arkadaşlar işte aldığım hediyeler bunlar. beş yıl önce <laughs> biz korona dönemi evlenmiştik ve yani küçücük bir düğün yapmak istedik. Çünkü hani ben gerçekten düğün kişi değilim. Mozambik'te e, genelde insanlar düğünleri çok uzun tutmayı severler ama ben çekemezdim. Eski eşim de çok böyle parti seven bir insan değildi. En azından düğün seven bir insan değildi. O yüzden hem de korona dönemine denk geldi. Biz sadece hani sadece bir imza atalım, evlenelim. O kadar ve bu hediyeler geldi arkadaşlar. Sizlere paylaşmak istedim. Ee, umarım beğenirsinizdir. Evet, tabii ki biz ayrıldık arkadaşlar. Hediyeler kaldı. <laughs> Elimde kaldı bu hediyeleri. Siz benim yerimde olsaydınız ne yapardınız? Kullanır mıydınız? Hani yoksa ne yapardınız gerçekten? Çok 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 merak ediyorum. Hani gerçekten e, tabii ki biz ayrıldık ama o hani Mozambik'te ayrılıyorsun ama hani direkt kopmuyorsun karşı taraftaki aile. En azından benim adıma konuşayım. Çünkü biz gerçekten çok iyi anlaşıyoruz. En azından ailesiyle inanılmaz güzel anlaşıyoruz. Ve onlar bu hediyeleri bize verdiği için bunlar da çok önemli. O yüzden hani bilmiyorum ben e, kullanırım hani herhalde diye düşünüyorum. Ama fikirlerinizi de çok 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 merak ediyorum arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız arkadaşlar. Abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca video beğenmeyi unutmayın. Bir önceki video izlemediyseniz kız kardeşimin yeni bir bebek var onun. Eğer izlemediyseniz lütfen paylaştığım videoları izlersiniz. Gerçekten çok çok sevinirim. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum.
Bye bye arkadaşlar. Anne.